Hadi koş bakalım. Koş koş koş. Hangisine binmek istersin? Vay, ne kadar güzel bir parkmış bu, değil mi? Çok büyükmüş bu park. Ayza bu çok güzelmiş. Vay, uçak da geçiyormuş buradan. Hadi gel salıncağa binelim. Binelim mi salıncağa? Salıncağa binelim mi? Heh, hadi gel bakalım. Koş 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 hadi. Koş koş koş. Çık bakalım yavaş. Koş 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 koş. Anneciğim hadi git, görüyorum seni. Görüyorum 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 görüyorum. Hadi gel. <laughs> Hadi gel Ayza, gel gel, bak burası çok güzel, gel. Devam etsene. Ayza gel. Buradan devam et, gel. Sevmedin mi? Hangisini sevdin? Aa bak bu sarı olanı çok güzelmiş. Ayza bak bu sarı olanı çok güzel. Gördün mü? Koş sarı olanına gidelim hadi. Nereden çıkmak gerekiyormuş? Gel buradanmış, gel. Gel bak buradan çıkmak lazımmış. Koş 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 koş. Hadi koş aşkım. Gel gel gel, buradan çıkman lazım. Hızlı olman lazım, hızlı olman lazım. <laughs> Oradan çıkamazsın ama. Bacakların ağrır bak. Oradan çıkamazsın. Hadi gel buradan çıkalım. Gel merdivenden çıkalım hadi gel. Koş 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 koş. Anneciğim ne kadar güzelmiş bu park, değil mi? Çok büyük güzelmiş bu park. Gel. Bebeğim bak çıkmadın ama. Aa, hadi gel beraber binelim. <laughs> Oturdun mu? Sıkı tutun. Hoppa. Wow, uçuyor Ayza. Hoppa. Tamam mı? Güzel miydi?
Nerede?
Nerede? Aha Ayza bak ne kadar değişik bir salıncak varmış orada. Şu salıncak çok güzelmiş.
Anne bu.
Ona mı bineceğim? Tamam. Dur bakalım. Taşıyayım seni. Hoppa. Otur bakalım aşkım. Otur bakalım. Yavaş dikkatli otur ama, tamam mı?
Anne bu.
Evet. Ne oldu? Ne oldu? İstemiyor mu? Hangisini istiyorsun?
Bu şey.
Onu mu istiyorsun? Tamam hadi kalk. Tam biraz salla. Biraz salla. Hop. Biraz salla sonra kalkalım, tamam mı? Hoppa. <laughs> Hadi inelim, sen sevmedin bunu. Hadi gel. Hadi gel in bakalım. Kalk ayağa. Kalk ayağa, ben taşıyayım kızımı. Yavaş. Kalk bakalım. Hop. Aldım seni. Koş bakalım, hangisini istiyorsun? Hangisini istiyorsan ona koş.
Ne varmış? <gasps> Dokunma oraya. Hadi gel biz kaydıraktan kayalım gel. Neden? Aa gel bak bu nasıl bir salıncakmış. Gel bir, ben bunu merak ettim Ayza bak bir. Anne. Anneciğim sen buna bak. Ayza bak bir. Bir bak bak bu nasıl güzelmiş gördün mü? Bu çok güzelmiş. Açılmıyor onlar. Aa bak bunlar kedilerin yeriymiş.
Alo.
Hadi gel. Gel bu sarı kaydıraktan da kay. Hadi gel kayalım mı? Aa Niloya'yı unuttuk. Dur ben Niloya'yı alıp geleyim tamam mı?